Bünyem her topluluğu kaldırmaz kepler.
<laughs> Peki Tarkov topluluğu için var mı böyle T R için? At, atladım. T R Tarkov topluluğu için diyeceğim bir şey var mı?
Adamlar ne anlamda?
Yani iyi yanları, kötü yanları.
Abi kötü yanı zaten okumamak. Memleketimizin en büyük sıkıntılarından biri. İyi, iyi yanları da yani hardcore oyuncu sayımız çok fazlaymış. Ama hardcore oyuncu sayımız yani şimdi kendine hardcore sanan tayfa da var.
He.
Onları kastetmiyorum. Bildiğimiz hardcore'dan bahsediyorum.
Dimitri'den topluluğuna diss geldi. <laughs>
<laughs> Doğruya doğru. Ama okumuyoruz abi yani sıkıntı o. Bizdeki en büyük sıkıntı.
Dimitri topluluğuna cahil dedi.
Böyle bir şey demem de. Bir okumuyoruz. İki sabretmiyoruz.
<laughs>
Üç de parayla her şeyi yapacağımızı sanıyoruz. Ben oyuna bin lira verdim.
Öyle değil mi?
Burada adam var. Bu köprüde.
Bir dakika geliyorum. Üstünde adam. Canaz.
Yani
Aşağı atladı.
düşürdüm birine.
Geldim hemen.
Arkadaşı nerede bilmiyorum ama. Burada burada benim burada benim burada benim burada. Öldü tüm vay.
Helal. Araç geliyor bize.
Yes.
Armor'unu aldım M P.
Lan dünyaya attık bu adamı.
Armor'unu aldım da M P yedi ile. Allah senin yaptığın işi ben yapamazdım orada.
Adam var.
Düşürdüm onu. Biri burada benim önümde hemen. İkisi de G D. Ulan tam yukarı çık.
Yalnız bunların bir şey vardı, bir para mı vardı, bir şey vardı ha. Direkt markete geliyorlardı.
Şey çağırıyorum ben. Loadout.
Çağır. Ben self revive alıyorum.
Kalanı versene azıcık para. Ben de alayım.
Atıyorum. Attım.
Ben de aldım. Bir de armor aldım ben. İyi.
Aynen anladım.
R P G kalsın ya. Şurada hunt var. Onu bulursak alalım. Ben gidiyorum almaya.
Araba o tarafa doğru gitti. O tarafta bir şey yok. Araba oraya niye gitti ben onu anlamadım. Ne para çıkar. Adamlar yanımızda bizim burada.
Hı.
Ha geldiler bizim binadalar. Nerede?
Düşürdüm şur şurada.
Kaldırıyor arkadaşını.
Ay!
Öldü.
<laughs> R P G çok eğlenceliymiş ya. Bir daha alalım.
Alalım.
Bir de şey veriyor ya böyle görev yaptıkça katlanıyor verdiği bonus.
Ya onun o görevleri zaten Bat- Battle Pass için.
Bak burada şey var şurada.
Var bende. Nereye verdi? İyi güzel.
Yalnız çok temiz sprey atmadım şeylerin arasından. Metallerin arasından takip ede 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 ede.
Aynen.
Ben bir de şuraya bakayım da öyle gideyim. İyi ki bakmış. Adam var oyuncu sağ taraf base'te çok uzak.
Armut zaman ilerliyor. Markete gidiyor sanırım.
Aynen. Loadout çağırdıklarını da vururuz ya.
Bir de arkadaşını kaldı. Yok gidiyor sağ tarafa doğru.
Bak şurada adam var. Paraşütle yeni indi.
Tamam şu önümdekileri vurayım.
Onlar birbirleriyle fightlayacak, vururuz. Burada adam.
Gördüm.
O değil ama.
O değilmiş. Biri de öbür
O burada burada. Aynı solda solda.
Ben yaklaşıyorum.
Ben de yaklaşıyorum.
Soluna geçti. Şuna, şu restorana geçti.
Tamam.
Adam binanın içinde şimdi. Geldim geldim. Üstte.
Yani içinde. Yalnız bak iki taraflı burası ya.
Dur bir heartbeat'ten bakıyorum. Tam önümde. Sağımda. Yukarıda demek ki. R P G sıkacağım ona ben.
Yemedi flash'ı.
Demedim mi? O zaman bir üstte.
Yok. Kapat kapıyı.
Çatıda bu adam, çatıda.
Aynen.
Solumuzda. Bu değil.
Sağ sağ sağ.
Dur bakıyorum şeyden, heartbeat'ten.
Ha, flash'ı da harcadık boşa ya.
Sağımızda tek kişi. Dur R P G sıkıp çıkacağım. Bakın ya. R P G'miz geçti vurdu valla. Şeye gidebiliriz, drop'a gidebiliriz. Lazım mı sana? Ben
Yani yo, bana drop lazım değil.
bakkaldan self revive alayım.
Var sende.
Ha, var mı? O zaman drop'a gitmeyeyim, drop bana gelsin. Ama on bin harcayayım.
O, o da olur. Ama ben de U A V falan alayım dur.
Bastım bir U A V.
Tamam.
Ya da ben gideyim onu, ya da uzak ya. Adam var yanımızdaki binada.
Ne, gördüm.
U A V'de.
Sen, sen neyin?
R P G var, alırız onu aşağı.
Bankada.
Bizi birinci katta adam.
Ön kapıdan gireceğim ben. Sen gir oradan.
Tamam.
Nerede bu?
Anam kendini düşürdü.
Öldürdüm.
Ya.
Şu munition box falan oğlum ya. Şu marketten.
İnanılmaz ya. Şey yapayım dedim. Quick scope sıkayım da yemedim.
Ben bastım U A V. Üstüme bir tane daha aldım. Mermi kutusu da aldım üstüme.
Ben şunu çağırayım ya.
Çok adam var hala ya. Adamlar burada.
Moving.
Önümüzdeki marketteler. Sola doğru gidiyorlar.
Ben sniper'ımı da...
Arkadaşını kaldırdılar orada.
Sniper'ı da aldım ben.
Tamam.
Okey, gidebiliriz.
Gidelim onlara doğru ya. Önümüze adam, adam düştü. Tam önünde. yüz ellide. Paraşüt adam düştü. Tek gördüm. Bak orada gördün.
Gördüm abi.
Target right here.
Aldım armorunu. Armoru yok onun. Helal.
U A V basıyorum. Bastım.
Tamam.
Şunda bak adam var.
Buradalar.
Aynen onları vuralım. Ya da sağdakileri vuralım ilk. Onlar ayrı bak şunları.
Hangisi sağ? Tamam okey, oraya geliyorum.
Ya da dur arada kalırız o zaman da ya.
Ya da gidelim sağdaki yere vuralım ya. Orası büyük fabrika. Burası minicik ev en azından. Evi direkt alırız.
Tamam. Buna mı gidelim? Hangisine gidelim? Bura mı? Ora mı?
Turuncu turuncu. Şuna.
Heading this way.
Tamam hadi buna gidelim.
Abi sağdaki. He, sen onların arasından. Tamam.
Şunları vuralım istiyorsan arada kalmayalım.
Tamam tamam.
İlk onlar U A V var mı sende?
Tamam okey. Var.
Yani bunları vurunca bir daha U A V açarız.
Nerede bunlar?
Heartbeat var, bakıyorum ben Heartbeat'e. Ee, önünde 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 solda gittiğin yerde. Orada kulenin orada bir yerde. Kulenin üstünde adamlar, iki kişi. Kesin kuledeler moruk.
Bu kulenin üstünde mi?
Aynen aynen.
Evet kuleler hepsi yanıyor. Biri down.
Geri zekalı bunlar.
<laughs> O sürmüyor. Gidelim diğerlerine. <laughs> Buradan adam geliyor. Direkt arkamızdan. Direkt arkamızda.
Tamam onlar.
Korumasızlar. Cover yok. Direkt bize geliyorlar.
Tamam.
Gel oğlum gel gel öyle gel öyle gel topla gel düz gel öyle gel. Birini düşürdüm.
Öbüründeki armoru kır... Helal.
Team wipe.
Of ne para çıktı Totoşlardan.
Tamam.
U A V çekelim gene ya.
Mermi kullan, kullan, kullandığım mermi.
Burada bakkal yok muydu? Yok. Geri dönelim, öteki evdekileri vuralım şimdi.
Ama Mosant geliyor bize doğru. Gel oğlum öyle gel. Öyle gel düz gel.
Araç geliyor var herhalde.
Tamam o Most Wanted.
Araç mı?
Araç araç araç. Uzaklaşma be geri zekalı.
Dön dön gel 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 geri dön geri dön. Ötekileri vuralım. Adamlar haritanın ortası diye pusmuş herhalde. U A V'den falan da haberleri yok sanırım. Öyle şeyler de bilmiyorlar.
Ya oraya da pusmazsın ya. Yani hadi pussun bari bir, bir kişi git.
En yakın bakkal nerede? Burası.
Direkt solda. O fabrikalarda yüzde yüz adam vardır.
Ya şey. Olga onlar Tarkov'a da gelecek kankacığım. Kapıyı aralama falan. İçeriye flash atıp girme, bomba atıp girme değil mi? Batu.
Evet evet gelecekler.
Çatıda bakıyor, bize bakıyor.
Gelecekler de. Adam yakında bir yerde. O aynen.
Şurada bak. Düşürdüm onu. Bitir bitir bitir. Arkadaş da solunda onun.
Görmüyorum şu an. Açım yok. Açı yok açı yok. Helal olsun.
Oy! Lü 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 lü.
Gel markete.
Bakkala gidelim.
Burada adam vardır.
Bak soldan gidiyor adam şurada.
Gördüm. Pardon, önüne geçtim.
İki kişiler. Eve operasyon yapıyorlar.
Tamam, yürüyorum ben onlara. Tamam, yürüyorum. Düştüm biri.
Birini düşürdü.
Düştü. Öldü.
Bir arkadan yiyorum. Arkadan arkadan atıyorlar bana.
Ay, o, gel, gel, geldim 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 geldim. Ölme, ölme, ölme.
Ölmüyorum ölmüyorum.
Attım bir flash.
Gördüm adamı şurada.
Down. Düşürdüm birini.
Bitti, düşürdüm.
One more.
Öbürünü de öldürdüm.
Tamam. Mermi oğlum, mermi yok.
Karşıdaki evde adam kaldı bu arada.
Hangi karşıdaki?
Onların fightladığı kaldı.
Sen iki zaten vurdun.
Ben
Tamam, okey. İlerliyorum. Tamam, yürü yürü yürü.
ben dışarıda adamları öldürdüm de içeride onların fightladıkları öldüm bilmiyorum.
Tamam, onları da gel vuralım.
Armor kalmadı bende ya.
Gel. Hemen. Bir iki üç dört. Şuradan bir U A V alıyorum.
Tamam.
Bir armor aldım. Şey, armor da aldım. Kullandım. Bir daha armor U A V aldım.
Cluster gönderiyorum ben o kokoşlara.
Gönder. Hala oradalar. Hala oradalar.
Yakına attım herhalde, anlamadım tam olarak.
Nereye? Bana, bana mı attın? Nereye attın?
Doğru atmışım.
Doğru. Doğru.
Tek kişi var binada.
Belli olmaz.
Birinci kattalar. Yahya beş kişiye daha abonelik hediye etmiş. Yahya öldüreceğim beni sen kesin. Birinci kattaydı adam.
Yukarıda. Adamlar yukarıda. Armut.
Tamam. Girdim ben.
Yukarıda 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 görüyorum. Tuzak kurdu.
Ha, patlattım onu.
Bekle Armut, bekle Armut, bekle Armut, bekle.
Bombala sen.
Bekle dur, bekle dur. Birini düşürdüm Armut dışarıdan. Team wipe. Devam.
Helal. Yahya beş kişiye daha abonelik hediye etmiş. Yahya ben oynayamayayım istiyor ya kesin.
Ya ya sen istiyorsun ki. Sen ne istiyorsun hakikaten ya?
Bak.
O bu bombalar aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Cluster geliyor.
Aşağı in.
Aşağıdayım.
Ben tuvalete saklanıyorum. Biri bizi gördü demek ki.
Abi ben düştüm. Kendim kaldırıyorum.
Yapma.
Sen tutarsın sonra. Gel tut, gel tut, gel tut. Geldi adam burada. Kaldırdım kendim. Kendim kaldırdım. Hayırdır oğlum. Dimitri abinize şekil mi yapıyorsun?
Of. Bastın mı armor?
Kekolar ya. Ben buradan vurdum yandan. Sana fokuslardı. Moruk ben bir drone atayım mı ya? Bir koru beni.
Drone atma. Self revive gidip alalım seni.
Tamam alalım da bir, çık, bir çıkalım bakalım bir etrafa.
Tamam, U A bastım ben.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Gel.
Görüyorum. Solumuzda adam var.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Solumuzda adam geliyor. Pencere, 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 pencere.
Ben düştüm. Canları az ama. Helal sana be.
Hepsi öldü.
Yürü be reis.
İki gün öncenin telafisi bunlar Armut.
Uf. Bir U A V de ben bastım. Bir dro gel self revive alalım var.
Self <laughs> revive için. Korku çıkıyor böyle.
Samasvarka iyi geceler Totoş. on dört ben vurdum. Sen kaç vurdun?
on iki.
Öf. Pek esportçu olmuşuz biz.
Ben oğa bastım, bir daha alıyorum. Şuraya mermi kutusu attım.
Mermi kutusu alayım.
Bombaları fullleyelim de lazım olur. Nerede bu adamlar şimdi? Hemen burada bir tayfa var. Burada bir tayfa var. Oo. Ortada iki tane tayfa var.
Adam gördüm şurada.
Tam burada iki, iki tayfa var.
Düşürdüm. Öldürdüm. Most Wanted'ı vurdum. Of, paralar.
Vallahi. Abi bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Aynı yerde. Sağ tarafa doğru geçmiş.
Tamam bakıyorum.
Yürü- yürüyorum ben.
Sollu geliyor, sollu geliyor. Gazda kaldı. Gazın içine girdi adam.
Tepeye çıkalım Armut, tepeye çıkalım.
Tamam. Adam sağa geçiyor. Düşürdüm, öldü direkt.
Ver. Önümüzde bir tayfa daha var.
Geliyorum. U A V bastın mı sen?
Hayır, basayım mı?
Bas bir tane.
Bastım. Buradalar.
Sağlı gidiyorlar. Önlerine geçelim gel safe'e doğru.
Tamam.
Önüne geliyorlar senin. Benden uzaksın. Önünden geçiyorlar. Gördüm herifleri.
Görmediler beni.
Vuramadım, ıskaladım.
Tamam, al agroyu sen. Sen agroyu al.
Ben de zaten agrolar şu an. Gördüm herifler ko- koşuyor, sağa doğru koşuyorlar.
Nerede bunlar? Gördüm. Süpersin ya. Şimdi bu tepemiz ordu dolu. Şunların uğa muğa bir şey almak lazım.
U A V bastım. Bastım. E, binanın içindeler bak, gördün. Gazın dışı var bir tane.
Bunlar yok şey ya.
En sağda tek kişi. Gel şeye basalım. U A V varken şu eve basalım. Seçil meçil atarız.
Tamam.
Yalnız o eve herkes gelecek.
Adam çatıya çıkıyor, vuruyorum onu. Bekle, snipe'layacağım.
Tamam, yapıştır.
Düşürdüm.
Devam.
Aşağı düştü, aşağı düştü. İkinci katta şurada arada. Bombam varsa at.
Yanmadı. Biri down.
Öldü biri.
Hepsini öldürdüm.
Helal be. Cayır cayır.
U A V lazım yalnız. U A V'a da alıştık bu sefer.
Arkamız geliyor. Şu, şu taraftan adam geliyor bak.
Nerede? Gördüm. Görmüyorum şu an.
Arkaya baksana, ben snipe'layayım görürsem adamı.
Tamam. Tuzak var mı bu adamlarda? Bir tuzak muzak yerleştirse.
Adam çıktı bak, geliyor. Nokladım. Öldüremedim herifi. Ağacın arkasında.
Nerede o?
Nok bir daha. Öldü şimdi.
Öldü öldü de. Hala çok adam var ya.
Arkadaşı var onun. Yok, arkadaşı yok pardon. Olabilir de. Bilmiyorum. Moruk ufak ufak safe'e doğru gidelim pushlamadan kontrollü. Alan hakimiyetini alarak. Adam var burada.
Yanındayım.
Arkadaşın onun yanında ağaçta.
Öldürdüm.
Arkadaşın da mı öldürdü?
Evet, o son düşürdüğünü öldürdüm.
Aman.
Soldaki kırmızılı.
Arkam arkam arkam. Kendimi kaldırıyor. Kaldırdım.
Allah gazdayız. Adam nereye girmiş ya? Böyle bir şey var mı?
Oluyormuş demek ki böyle.
Huu. Arkamda. Direkt arkamda lavuk. Taşın arkasında. Öldürdüm.
Helal.
Team wipe.
Armor bas.
Armor basıyorum.
Şurada adam düşürdüm. Kayanın arkasında. Sağ.
Sağ arkamızda, sağ arkamızda. Öldürdüm.
Düştüm ben düştüm. Cover'dayım. Gaz geliyor çabuk.
Yo yo, gaz gelmiyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Panik. Armor, armor bas. Sadece armor bas.
Bastım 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 bastım.
Gaz masken yoksa gaz maskesi al.
Var var.
Eve giriyor. Eve gidelim mi?
Tepemizde adam vardı bu.
Ya da bekleyelim ya şurada. Burada bekliyorum ben kayaların arasında.
Adam burada gördüm. Bak o ikisi de orada, ikisi de orada.
Tamam. Sağ son iki, son iki onlar, son iki. Sol alttan oynuyorum ben.
Full ağızlarına sıçtım yalnız.
Yavaş oyna. Birinin armoru gitti. Sağdakinin.
Tam armor basıyorum. Tam evine sağına dönüyorum ben. Soluna gidiyorlar senin. Aldım birini. Ölmedim hala ya.
Ö öldü, öldü. Kendini kaldırıyor. Dur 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 dur. <laughs> Kaç vurduk ki?
yirmi iki sen, yirmi sen, on sekiz ben. Vay arkadaş.
Oo, güzel oyun.
Vallahi var ya. İçlerinden geçtik heriflerin.
Bu oyun çok iyi.
Harbiden çok iyi.
Ben bunu YouTube'a atarım ya. Bu hakikaten. Bunu YouTube'a atayım ki yoksa hileden ban yiyeceğiz. Alo. Hayda. Atalım mı bir oyun daha ya? Ben böyle tam moda girdim. Bir oyunumuz daha var.
Valla sen bilirsin.
Ne yapalım?
Sen bilirsin. Devam diyorsan devam. Yatalım dersen yat.
Ee, ha, boost low'da şey ses ayarları.
Sıktı LOL geç diyor. LoL'de bunları göremezsin ama Creation. Şu adrenalin LoL'de nerede yaşayacaksın?
Yani. Çok iyiydi ya. Oyun. Moruk. Bak kartopu işte bu. Bunu yapamıyoruz şu şeyde.
Abi olay ne biliyor musun? Bir de o kadar fazla oturdu ki oyun. Yani ikimizin üstüne o kadar fazla oturdu ki arkadan gelenin de şansı kalmadı. Bak kaç defa? dört beş defa arkalandık.
Aynen.
Geçen de mesela her arkalandığımızda öldük. Her arkalandığımızda.